Şimdi değerli izleyiciler, bir grafik, daha doğrusu bir rapor gelecek ekrana. Ulusal Kırmızı Et Konseyi'nin 2021 yılı değerlendirme raporu. Sevgili yönetmenimden de rica edeceğim, ekrana versin. Onun üzerine birkaç bir şey söyleyelim. Bakın değerli izleyiciler, bu rapor 3 sayfa ve bu 3 sayfalık raporda neler yer aldı? Onlara şöyle bir göz atalım. Bir kere şunu söyleyebiliriz raporun özetinde. Et sektörü 3 yıldır zarar ediyor. Bu işin özeti bu. Şöyle detaylandıralım. Kırmızı et sektörüne ilişkin şöyle kısaca bir özet yapılabilir demiş. 2021 yılı da kırmızı et sektörü açısından zorlu ve sabır içinde geçen bir yıl olmuştur. Her ne kadar kırmızı et üretimini 2021 yılındaki gelişmeler yönüyle değerlendirecek olsak da 2018 yılından bugüne kadarki süreci de dikkate almak gerekir. Çünkü 2021 yılı et sektöründeki bu durum 2018'de başlayan sürecin devamı niteliğindedir. Yine diyor ve son 3 yıldır kazanamayıp zarar eden besicilerimiz, bakın bu kısım çok çok önemli. Son 3 yıldır kazanamayıp zarar eden besicilerimiz 2021 yılına gelindiğinde aşağıdaki tabloda görüldüğü gibi maliyet ve piyasa fiyatı arasındaki denge besici aleyhine daha da bozulmuştur. Sonuç olarak piyasalardaki karkas fiyatları yıl boyunca maliyetlerin altında seyretmiştir. Gelsin o tablonun olduğu sayfa, ikinci sayfadan bahsediyor değerli izleyiciler. İşte size tablo. Bakın ne diyor? 2021 yılı sığır karkas satış ve maliyet tablosu. Ocak ayında besi maliyeti 40,5 lirayken piyasadan ne kadar alınmış? 37 lira 37 kuruşa. Arada aşağı yukarı 3,5 lira 4 liraya yakın bir fark var. Şubat'ta ne kadarmış? 41,20 maliyet ama 39 lira 59 kuruşa alınmış. Mart'a geldik. Mart'ta 41 lira 70 kuruşmuş maliyeti, besi maliyeti, fakat piyasada alım fiyatı 39 lira 73 kuruş olmuş. Böyle ayları sıralamış. Bakın maliyetler Ocak'tan itibaren sürekli artıyor. Ocak'ta 40,5 lira olan besi maliyeti Aralık 2021'de 67 lira 20 kuruşa yükselmiş. Bir besicinin maliyeti değerli izleyiciler, 1 kilo etin maliyeti. Peki ne kadar alınmış piyasa alım fiyatı? 62 lira 24 kuruş. Şöyle kıyasladığımızda 5 lira fark var değerli izleyiciler. Bakın 2021 Aralık ayı maliyeti 67 lira 20 kuruş, fakat piyasa alım fiyatı ne kadar? 62 lira 24 kuruş. Arada uçurum var. En az 5 lira fark var. Devam edelim. Yine bir diğer sayfaya geçelim. Böyle tablo paylaşılmış değerli izleyiciler. Ve bakın o tablonun devamında neler söylüyor. 2021 yılındaki maliyet satış fiyatı ilişkisindeki dengesizliğin başlıca nedenleri maliyetlerin yüksekliği ve piyasada dana etine talebin azalması olarak gösterebiliriz. Besi maliyetlerindeki artışın temeli kesif yem fiyatlarındaki artıştır. Tüm dünyada yem ham maddelerindeki döviz bazındaki artışlar ülkemizdeki yem fiyatlarının artışına neden olmuştur. Yem sanayicileri tarafından Ayda bir yapılan fiyat güncellemeleri artık günlük hale gelmiştir. İthal yolla tedarik edilen ham maddelerin döviz bazında artışı ve döviz kuru artışıyla birlikte anında yeme yansıtılmıştır. Yıl içerisinde zaman zaman yaşanan döviz kurlarındaki düşüşlere rağmen bu durumun yem fiyatlarında tekrar indirim olarak devam etmesi veya takip etmesi artışlarla yansıtılmamıştır. Pardon, cümleyi kaçırdık. İndirim olarak yansıtılmamıştır. İlgili bakanlıklarımızın yem fiyatlarındaki gelişmeleri çok yakından takip etmesini, artışlarla gerekçeleri arasındaki ilişkiyi kontrol edip muhtemel haksız kazancın önüne geçmesini beklemekteyiz. TMO yıl içerisindeki yemlik arpa ve mısır satışlarının besicilerimize çok büyük bir desteği olmuştur. Bu uygulamanın devam etmesinde çok büyük fayda görüyoruz demiş açıklamanın devamında. Yine bakın tabloda da çok net görülüyor. 2021 yılı sığır karkas satış ve maliyet tablosu ve grafiği. Grafik sürekli artıyor. Bu mavi olanlar piyasa alım fiyatı, kırmızılar maliyetler, bu yeşil çizgide yem fiyatları ve sürekli yukarı doğru artıyor. Diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. Son sayfayı verelim. Son sayfada sonuçlar var. Bakın burada da yine TMO'nun yıl içerisindeki desteğinden bahsetmiş. Yani yemle ilgili. Bakın Ocak ayında yem fiyatları ne kadardan başlamış? 2050 lira. 2021 yılı sığır karkas satış ve maliyet ve yem tablosu diyor değerli izleyiciler. 2021 Ocak ayında 2050 liraymış 14 protein. Besi maliyeti 40,5 lira, piyasa alım fiyatı 37 lira 37 kuruş. Aralık ayına gelelim. Böyle aylar sıralanmış sıralanmış. Ocak 2021'de 2050 lirayken Aralık 2021'de yem fiyatı ortalama 4040 liraya yükselmiş. Besi maliyeti 67 lira 20 kuruş, piyasa alım fiyatı 62 lira 24 kuruş. Yani bu tabloya bile baktığımızda değerli izleyiciler, fiyatların yıl başından yıl sonuna kadar %100'ün üzerinde arttığını söyleyebiliriz. Yem için söylüyorum, 14 protein bu. Ve zaten görüyorsunuz tabloda da üreticinin maliyeti artmış, besicinin maliyeti artmış ama maliyetle satış fiyatı arasında 5 liralık bir fark var. Yani şöyle düşünün, 5 lira her kilogramda zarar ediyor besici. Bunu 100 kilograma vurduğunuzda, 200 kilograma vurduğunuzda ya da 300'e, işte miktar arttıkça, yani besicinin ürettiği et miktarı arttıkça zararı da artıyor. Ve yine sonuç kısmında 2021 yılında yaşanan kuraklık ve ekonomik kriz, kırmızı et üretiminde artan maliyetler ve yüksek enflasyonla küresel gıda fiyatlarının artışlarından etkilenmiştir. 2020 yılının Aralık ayında dana karkas fiyatı 35 lira 70 kuruş olup 2021 yılının aynı döneminde 62 lira 24 kuruşa ulaşarak %74.37'lik artış gösterirken kuzu eti fiyatları ise 2020 yılının Aralık ayında 50 lira 31 kuruş gerçekleşirken 2021 yılında %28,8 oranında bir artışla 64 lira 80 kuruş olmuştur. Arkadaşlar son sayfayı istiyorum. Bu en son sayfada sonuç kısmı vardı. Sonuç bildirgesi var. Oraya gelirsek bu mudur? Bir sayfa daha var, onu da verelim. Burada da yine belirtilmiş. Evet, geldik buraya. Bakın, çözüm önerileri diyor. Ulusal Kırmızı Et Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Hacı İnce imzalı çözüm önerileri nelermiş? Bakın. Şu an içinde bulunduğumuz hassas ekonomik süreç tüm dünyanın içinde bulunduğu enflasyonist ortamda et sektörü üzerinde maliyet baskısı yaratmaktadır. Her zaman yerli üreticiye ihtiyacımız olacağını düşünerek bu kapsamda piyasaya müdahale edici söylem ve planlardan uzak durarak ithalatı özendirmeden iç yapısal süreçlerimize tüm paydaşlarla birlikte odaklanmalıyız. Şu an et fiyatlarının geldiği seviye temel odak ve algı olmamalıdır. Burada yapısal süreçleri hep birlikte ele almalıyız. Yapısal süreçler olarak 1. Hayvan besleme girdilerinin olabildiğince tümünün yurt içinden karşılanması amacıyla üreticiler özendirilmelidir. 2. Devlet destekleri gerçekçi ve günün şartlarına uygun seviyede belirlenmelidir. 3. Tarım ve gıda üretimi stratejik bir sektör olarak belirlenip pozitif ayrımcılıkla projeler uygulanmalıdır. Ve 4. Bu işle iştigal eden kooperatif ve birlikler yapısal olarak güçlendirilip etkinlikleri artırılmalıdır. Ana hatlarıyla değinmeye çalıştığımız sorunların hayvan yetiştiricilerimizin, besicilerimizin, girdi tedarikçilerimizin, ilgili bakanlık birimlerimizin ve tüketicilerimizin sağduyulu, gayretli ve milli duygularla yaklaşmalarıyla aşılacağına inanıyor. Yarınlarımızın bugünden daha iyi olmasını temenni ediyoruz demiş Ahmet Hacı İnce değerli izleyiciler. Kapsamlı bir rapor ama önemli bir rapor. Bakın burada da sıralanmış. Besiciler 3 yıldır zarar ediyor diyor Ulusal Kırmızı Et Konseyi Başkanı'nın açıklamış olduğu o raporda ve maliyetlere baktığımızda bugün gelinen noktada 67 liraya mal ederken 62 liraya satıyor ortalama bir fiyat. Arada 5 liralık bir fark var. İşte arkamdaki tabloda da görüyorsunuz. Gördünüz değerli izleyiciler. Maliyet Aralık ayında 67 küsür liraya yükselmiş ama üretici veya besici 62 liraya satmak durumunda kalıyor. Aradaki 5 liralık farkı, 5 liralık zararı kim ödeyecek? Bununla ilgili hiçbir açıklama yok. Yem çok yüksek, bir baskı var, algı yaratılmaya çalışılıyor şeklinde de açıklama yapılmış Ulusal Kırmızı Et Konseyi'nin raporunda, 2021 raporu. Umarım bu rapor dikkate alınır da hani hep diyorlar ya efendim et çok yüksek, fiyatlar çok arttı, ya bu kadar olmaz, ne olacak diye. İşte besicinin belki feryadına kulak verirler değerli izleyiciler.